Evet, bir üçüncüsü arkadaşlar. Bu daha bayılacaksınız buna.
Ne kompliman, ne tatlı dil, ne iltifat.
Özellikle en alta okuyunca.
Bu kadını yola getiremedim. Bana 8 ayda
Önce solu okuyun.
<laughs> Yeşil mercimek.
Yeter yapacağını ona yarım kilo yeşil mercimek.
Bakın ne kadar yeşil mercimek miktarını rica ediyorum.
Halk bakkal bir kalmaz. Yarım kilo.
Yarım kilo.
Yarım kilo yeşil mercimeğe fit etmiş.
Halk bakkaliyesi.
Helal olsun valla.
Bak ne kompliman ne
Muhteşem ve
Mahdumu.
tatlı dil ne iltifat, bu kadını yola getiremedi. 8 aydır aşkımı kabul ettiremedim diyor.
Yeşil mercimek.
Sonra da bütün bunları bir yarım kilo yeşil mercimekle hallettim. Yaşasın halk bakkaliyesi, muhteşem ve mahdumu. Bunlar realite arkadaşlar.
8 ay beklemesine gerek yok hocam. Kebir kaşar alsaydı bir ayda işi bağlardı.
Vallahi geçti onların devri arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi bir kangal, bir kamyon kaşar olsa olmaz. Geçti onlar artık. Kaçırdık o devirleri. Yani biz erkekler çok şu anda kötü durumdayız. Önceden yarım kilo, bir tane yarım kilo mercimek bir kreme bitiyormuş bu işte. Bekarların işi çok zor.
Şimdi şu kadarcık mutluluk diyor. Pırlanta.
Evet, evet, evet.
Bizim amcanın ufak kızı var. Şu kadarcık mutluluk diyor.
Evet.
Yüzüyle böyle gösteriyor.